Evet dostlar. Yani gördüğünüz üzere vakit o kadar hızlı geçiyor ki yani bundan tam 2,5 yıl önce çok değerli birisiyle görüşmeye geldim 24 TV'ye. Dedim ki bir fikrimiz var bizim Yüksel, yapımcımız Yüksel'le birlikte. Bu fikir bir program yapalım, biraz farklı şeyler konuşalım dedik.
Seyircilerim şimdi diyor ki ne oluyor?
Evet. Şimdi ve Genel Yayın Yönetmeni 24 TV Genel Yayın Yönetmeni, çok teşekkür ediyorum bu fırsatı tanıdığı için, kayıt dışını burada icra ettiğimiz için.
Murat Çiçek.
Murat Çiçek dedi ki hadi başlayalım, şu kayıt dışını yapalım dedi. Ve dediğim gibi 2,5 yıldır her cumartesi günü 3 saat boyunca koronavirüs dahil burada sizle canlı yayında olduk. Birlikte zannediyorum çok güzel bir hikayeler yazdık, hikaye yazdık. Ve öncelikle bu süre zarfında bizleri yalnız bırakmayan, başta tüm izleyicilerimizi, bizi bol bol TT yaptınız, bize çok ilgi gösterdiniz.
Kesinlikle.
Ve 24 TV kayıt dışı programının, bunu yine tekrarlıyorum, en çok emeği geçen kişi olan Murat Çiçek'e burada bir daha teşekkür ediyorum. Ve benim kahrımı çeken moderatörümüz Beyza Hakan'a teşekkür ediyorum.
Ay, hocam, ağlatacaksınız beni.
Ve dış yapımlar program müdürümüz Filiz Zengin'e teşekkür ediyorum. Şimdi bugün burada yok ama hani hep size diyoruz ya, Buket resmi koy dediğimiz yapım koordinatörümüz Ziyagiller'in Buket'i diyelim. <laughs> Instagram adresi öyle olduğu için ona çok teşekkür ediyoruz. Tabii yönetmenimiz Sertaç Kuletaş'a çok teşekkür ediyorum. Ve tabii buradaki kameraman arkadaşlar, yayında emeği geçen herkese, yani ulaştırmasından şu andaki rejideki arkadaşlara kadar hepsine kocaman ama kocaman bir teşekkür ediyorum. Efendim ben Ertan Özyiğit. Çok hikayeler yazdık. Sizle yeni bir hikayede buluşmak üzere bu son program. Teşekkür ediyorum. Bu programda da özellikle İsmail abiyi çağırdım. Biraz bizim kafamızı karıştırsın diye. Mazhar Alanson'a teşekkür ediyoruz, programa katıldı. Çok konuk aldık değil mi programa?
Çok, çok.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve hem konularla, hem konularla, hem konuklarla hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum efendim. Yine söylediğim gibi bir başka hikayede buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Böyle bir şeyle benden bu kadar.
Müsaade eder misiniz?
Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Kahrımızı çok çektin.
Ya hocam ne yaptık?